Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli pizza yapacağız. Hem pratik, daha basit oluyor ve hafta sonu kahvaltılara, beş çaylarına nasıl isterseniz, e, akşam üzeri kahvaltı yapmak istediğinizde. Benim şu şekilde iki tane patatesim vardı. E, bu malzemeleri çoğaltabilirsiniz de. Patateslerimizi şöyle şu kalınlıkta kıyıyoruz. Şöyle çok kalın olmayacak şekilde. Çocukların çok severek tükettiği bir tarif. Benimkiler çok seviyor. Masaya koymamla bitmesi bir oluyor arkadaşlar. Patateslerimizi bu şekilde tepsimize dizelim. Evet, benim iki tane patatesim tam bir tepsi geldi arkadaşlar. Şimdi bıçak yardımıyla şu şekilde üzerine çizikler atıyorum. Patateslerimin üzerine bir fırça yardımıyla yağ sürüyorum. Hafta sonu için bence çok iyi, kahvaltıya özellikle. Şimdi süslerken Talha bana yardım edecek değil mi anneciğim?
Evet.
Artık sınavlar bitti. Talha'yı videolarımda görebilirsiniz. Bu hafta hep sınav haftasıydı. Bu şekilde e, bunu fırına alıyorum. Bir on beş yirmi dakika pişireceğim.
Patateslerimiz fırında bir on beş yirmi dakika pişecek demiştim. O arada ben iç malzemelerimizi hazırladım. Ee, dört yüz gram kadar yaklaşık mısır, ee, bir kase kaşar peyniri, bu isteğinize zevkinize bağlı bir şey. üç dört tane kapya biber, ee, sekiz on tane salam, dört beş tane yeşil biber, bir kase kadar da sucuk. üç, benim domateslerim küçüktü, o yüzden dört tane falan kıydım. Ee, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı fesleğen, bir yemek kaşığı da ketçap, iki yemek kaşığı da zeytinyağı. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Patateslerimizi fırından çıkardık. Üzerine biraz tuz, çok hafif. Evet, kekiğimizi, salçamızı, fesleğenimizi, ketçabımızı daha önce saymıştım zaten malzemeleri, açıklama kısmına da yazacağız. Biz bugün Dokuma Park'a gideceğiz arkadaşlarla birlikte. Bu hazırlıklarımız onun için. Talha'nın sınıf arkadaşlarıyla birlikte. Bunu karıştırıyoruz. Hazırladığımız sos karışımını patateslerimizin üzerine sürüyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle patatesli pizza yapacağız.
Al anneciğim. Dağıt annem biraz şöyle ortalarına doğru. Heh, evet, o yeterli. Diğerine geçebilirsin. Ya, uçlarına doğru da gezdir anneciğim. Tamam, o yeterli. Diğerine geç. Bir de şuraya koy anneciğim. Tamam, şimdi şunlara geç. Çok yakın koyma tatlım. Hı. Evet.
Aslında buna çeri domates kullanabilirsiniz ama şu anda benim elimde çeri yok. Ben de kabuklarını soydum. Küçük küçük kuşbaşı şeklinde kıydım domateslerimi. O şekilde koyuyorum arkadaşlar. Mısırlarımızı da ilave ediyoruz. Bu pratik arkadaşlar, hamurla falan uğraşmıyorsunuz. Herhangi bir misafiriniz geldiğinde de hemen yapabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle kaymak için beni çok arayan oldu. Nasıl yapıyorsun? Nereden alıyorsun? Özelden dönenler çok oldu. Çok güzel oluyor. Bu da çok güzel oluyor. Deneyin. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum. Lezzet bombası oldu bence. Şimdi bu lezzet bombası fırına gidiyor. Arkadaşlar şeyimiz, pizzamız çıktı. Ben bunu şimdi tabağıma alıyorum. Bu şekilde herkese afiyet olsun. Kanalıma beğeni yapıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.